Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.
Arkadaşlar, size porselen tabak koleksiyonumu göstermiş miydim?
Evet, evet, evet. Muhteşem bir koleksiyon Misis.
<laughs> Değil mi? Şimdi de son aldığım tabağı görün.
Aa!
Aa, yeni tabak. Göstersene, göstersene.
Evet.
Çok kıymetli bir parça. Hemen getiriyorum.
Tamam, tamam, bekliyoruz. <laughs> Ah Misis ah. <laughs> Hatırlıyor musun?
Yeni tabak almış.
Misis koleksiyonu için ilk tabağı aldığında ne kadar çok heyecanlanmıştı Pisis.
Aa, hatırlamaz mıyım? Kırılacak diye heyecandan eli ayağına dolaşmıştı. Ya kıyamam ya. Çok güzel tabaklar biriktirdi.
Aa!
Eyvah!
Misis, Misis ne oldu? Ses ver, iyi misin?
İyi misin Misis?
Reptır. Son aldığım tabak.
Evet.
Tabak kırıldı.
Aa!
<laughs> Bir anda elimden kaydı. Bir daha tabak almayacağım. Koleksiyonumu da bitirmeyeceğim.
Ay.
Hayır, hayır, hayır Misis. Lütfen böyle düşünmemelisin. Sen bir sürü güzel tabak topladın. Yani senin çok harika bir koleksiyonun var.
Evet Misis. Yani bir tane tabak kırıldı diye neden hemen vazgeçiyorsun ki?
Hı hı.
Yani doğru söylüyor olabilirsiniz.
Yani.
Evet Misis, bak bu kadar tabağı toplamak emek ister, azim ister. Tabağın kırılması senin bu emeğini, azmini gölgelememeli Misis.
Doğru söylüyorsun Reptır. Evet, kırılan tabağa üzüldüm. Ama yeni tabaklar alıp koleksiyonumu daha da güçlendireceğim.
Ah, evet kapı. Arkadaşlar hazırlanın lütfen. Misis.
Evet, hazırım Reptır.
Pisis.
Her zamanki gibi.
Hmm. Girebilirsiniz.
Ya merhaba Dedektif Reptır.
Aa, düştü. İyi misiniz?
Geldi.
<laughs>
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Aa, gene düştü. Arkadaşlar yerleri mi cilaladık biz?
Yo, benim haberim yok.
Aa.
Ah.
Geldi geldi.
<laughs>
Hayır öyle bir şey değil. Ben dengemi kaybettim.
Aa. <laughs> Dengenizi mi kaybettiniz?
Evet Dedektif Reptır. Ben bir ip cambazıyım. İsmim Cambaz Caner. Ay.
Aa, bu şekilde ip üstünde durmanız biraz zor olmuyor mu?
Evet, evet. İp yerine futbol sahasında durmayı deneyebilirsiniz. Daha geniş ve düz ya o yüzden. <laughs>
Pisiz.
Daha kolay olur diye söyledim Reptır.
Olmaz olmaz. Ben bir ip cambazıyım. İp üstünde durmam gerekiyor. Ama dengemi kaybettiğim için değil ip üzerinde, ayakta bile zor duruyorum. Lütfen bana yardım edin.
Dengem yok, dengem yok, duramıyorum. Bunun çözümünü bulamıyorum. Bir sağa, bir sola nasıl olacak? Cambaz ipin üstünde nasıl duracak? Çıkamam ben artık gösterilere, duramam bir daha ipin üstünde. Çıkamam ben gösterilere, duramam bir daha ipin üstünde. İpin üstünde, ipin üstünde.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz.
Farkı buluruz.
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Ben bir şey deneyebilir miyim?
Aa, tabii ki Pisis, lütfen buyur.
Reptır, lütfen cambazın o elini tutar mısın?
Aa, tabii ki.
Evet, harika. Çok güzel. Ben de bu elini tutacağım.
Tuttum.
Uzat elini lütfen. Evet.
Ay ay ay.
Tamam, çok güzel.
Hı hı.
Sakin, çok güzel. Evet, çok güzel. Böyle, işte böyle. Böyle kal.
Ne yapıyoruz?
Böyle kal. Çok güzel.
Ne yapıyoruz?
Harikayız. Reptır, 3 deyince bırakıyoruz.
He. Tamam.
3, bırak. Yes.
Ya!
Yes.
Ya!
Ama böyle olmaz ki. Sizin de biraz çaba göstermeniz lazım. Biz sizi sürekli böyle tutamayız.
Pisiz. Bak böyle dengede duramıyor. Bunun başka bir çözümü olmalı.
Tamam, başka bir çözüm. Başka bir çözüm. Heh, tamam. Buralarda bir su terazisi var mı?
Ne?
Dengesi ne kadar bozulmuş bir ölçelim.
Pisiz. Bakış açını değiştir lütfen.
Tamam.
Cambaz Caner, son gösterinizde dengeniz yerindeydi, öyle değil mi?
Evet, evet.
Peki bu gösteride değişik, sıra dışı, yani olmaması gereken bir şey oldu mu?
Yo. Nereden çıkardınız? Olmadı öyle bir şey.
Peki Cambaz Caner, burada bir sürü ödül görüyorum. Bu ödüller size mi ait?
Evet, evet.
Aa, çok iyi bir cambazsınız demek ki.
Evet, evet. Yani eskiden öyleydi. Dengemi kaybetmeden önce <laughs> herkes beni seyretmeye gelirdi. Bir keresinde ip üstünde tam 9 top birden çevirdim.
9 top mu?
Evet, evet. İnanılmaz değil mi? <laughs>
Vay canına!
Vay!
Ve ayrıca yeni gösterimde bir ilke imza atıp ip üstünde mangal yapmaya hazırlanıyordum.
Pisiz, pisiz.
Evet, evet.
Bir şeyi fark ettin mi?
Fark ettim, fark ettim. İnanılmaz.
Doğru şeyi fark ettin değil mi?
Evet, evet. İp üstünde mangal yapacakmış.
Hayır pisiz. Cambaz Caner, son gösterinize çıktınız ve... İşte bu.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. O öyle bir şey olmadı.
<laughs> Bizim bu son gösteriyi izleyen birisini bulmamız lazım Pisis.
Ay. Ay.
Evet, evet.
Misis, bize bu konuda yardımcı olabilir misin lütfen?
Buldum bile. Akrobat Aykut. Görüntüde bir terslik var sanırım.
Ha? Görüntüde bir terslik yok. Terslik bende. Çünkü baş aşağı sallandım. <laughs> Hop. Hop. Ah.
<laughs>
<laughs>
Vay canına! Çok iyi hareketti. <laughs>
Bir de takla atayım mı ha? Takla atayım mı? Salto, üçlü salto, parende, panenka. Ha, ister misin? Yapayım mı ha? Yapayım mı? Ha?
<laughs> Tamam, onları da atarsınız ama önce bizim merak ettiğimiz bir konu var. Cambaz Caner'in son gösterisinde ne oldu?
Aa, aa, evet o gösteri.
Sıkı sıkı.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Cambaz Caner ipten düştü.
Aa! Mangal yaparken mi?
Hayır hayır. Cambaz Caner bir gösteride ilk kez ipten düştü ve morali çok bozuldu.
Bu nasıl olur? Nasıl düştüm ben? Bir daha asla cambazlık yapamayacağım. Cambaz Caner bitti mi? Duyuyor musunuz? Cambaz Caner ipten düştü.
Cambaz Caner aslında kendine olan güvenini kaybetti.
Ha.
O yüzden de bir daha dengede duramayacağını sanıyor.
Ya bence çok mantıklı.
Hı hı.
Peki kendine olan güvenini nasıl geri getireceğiz?
<laughs> Merak etmeyin. Bu konuda benim bir fikrim var.
Ha.
Cambaz Caner, biz senin bir gösterini izlemek istiyoruz. Nereden bilet alabiliriz?
Ya ağlamazsınız ki. Çünkü gösterim yok.
Bu gerçekten çok kötü. O zaman bize eski böyle çok güzel gösterilerinizden birini anlatır mısınız? Dinlemiş olalım bari.
Bir keresinde çok ama çok tehlikeli bir hareket yapmıştım.
Ya.
Aa.
Hı hı, evet evet. Gösteri kapalı gişeydi.
Hı.
Herkes ayakta, pür dikkat beni seyrediyordu.
Aa.
Ya çok heyecanlı. Sonra ne oldu?
Sonra hareketime hazırlandım. İpin üstüne çıktım.
Tam burada kesiyorum. Çok özür dilerim ama sonunu çok merak ettim. Bir ricam olacak Cambaz Caner. Acaba gözümüzde daha iyi canlandırabilmemiz için şu ipin üzerinde gösterebilir misiniz bize?
Aa, <laughs> çok güzel, harika. <laughs> Tamam, tamam gösteriyorum.
Evet.
Şimdi önce ipin üzerine çıktım. Hop.
Aa.
Amuda kalktım. Bir elimi bıraktım. Ve hop! İşaret parmağımın üzerinde dengede kaldım. <laughs> Bu gerçekten dünyanın en zor cambaz hareketidir. Ve bunu yapabilen tek cambaz da benim. Dünyanın en yetenekli cambazı hop! <laughs> Yapabiliyorum. Dengem geri geldi. Evet, geri geldi. <laughs>
Cambaz Caner, senin dengen hiç gitmemişti ki. Gösterini yaparken ipten düştüğün için kendine olan güvenini kaybettin. Ama şimdi bu hareketi yeniden yapabildiğini hatırladın.
<laughs> Evet, haklısınız. Aslında ben çok iyi bir cambaz olduğumu hatırladım.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi.
Bazen küçük bir aksilik, beklenmeyen birkaç terslik yaşayabilirim ben ama kalkmalıyım hep ayağa. Düşersem ben kalkmalıyım, kalkmalıyım ben ayağa. Tekrar denersem yaparım, kalkmalıyım ben ayağa. Denedim tekrar ben yaptım, oldu bu kez başardım. Kendime olan güvenimi işte tekrar kazandım. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.